Şu anda Anneyi öldürmesine kızıyor Bobby'nin. Diyor ki sen benden Anne yüzünden nefret ediyordun diyor. Bu yıllarca bu yüzden benden bir kız yüzünden nefret ettin diyor. Dostlarım, Bobby'nin yazdığına bakın. Sana nefret ediyorum Chris yazdı.
Niko neće džanu ni za živu glavu da mi leči ranu.
Bakın artık yani bu iki kardeşin dostlarım bence aralarının iyi olmasının mümkünatı ihtimali yok. Dostlarım, Chris bakın Anneyi öldürmesine kızmış Bobby'nin. Sen sırf bir kız yüzünden benden yıllarca bu yüzden nefret ettin dedi dostlarım. Yani buna şaşırdı Chris şu anda.
Niko neće džanu dok tone večer vraćam isti san.
Yani sen sırf Anne için mi benden nefret ediyordun dedi dostlarım. Ve şu anda iki kardeşin sırf bu yüzden. Chris arkasını döndü.
Preda mnom svetac drži crnila.
Güle güle Chris. Üzgünüm. Artık gidiyoruz.
U more surepo je zove me tatac, nemam ja sreće, nemam spas.
Bobby daha fazla bekleme. Artık veda vakti. Artık uzaklaşma vakti. Yeni bir
Niko neće džanu, niko neće moju bol, da ga suze ganu, da mu predam se.
Can dostum Bobby ile bırakmaya gidiyorum.
Niko neće džanu, niko neće moju bol, na mom jastuku bez mira samo zle.
Her güzel şey.
Ni do zadnjeg leta, ni do kraja.
Hayır. Dostlarım, Chris'e felaket kızmış Bobby. Ama aslında bu doğru bir şey değil bakın. Chris'le Bobby'yi bizim barıştırmamız lazım Kevin'la yaptığımız gibi. Ben de emin misin Bobby, her şey daha kötü olabilir yazdım. Onları satayım. Aha dostlarım, Bobby kızdı. Ne yapıyor lan bu? Dostlarım, Bobby kızdı. Bir dakika, Bobby kızdı. Bobby kızdı. Kolları gitti. Ne yapıyor lan bu? Dostlarım, Bobby'nin kolları. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Lan! Aha dostlarım. Kevin'e çok sağlam bir yumruk attı. Chris niye böyle? Yalan söylüyor dostlarım. Hiçbir yere Bobby'yi gömmediler. Külliyen yalan dostlarım. Bobby alt katta. Bobby şu anda alt katta dostlarım. Aynı.